Yukarıdan seslerim geliyordu herhalde. Ha, neyle uğraşıyoruz abi? İşte onu hallet, onu hallet, onu hallet. Allah hepinizden razı olsun. Siz de ecirlere, hayırlere ortak eylesin. Amin. Şimdi büyük günahlar serisine başlayacağım. Ancak bu gece yine önemli bir toplantım var. Biraz çok önemli hayırlı haberlerim de var. Aylar evveldir söylediğim şeyler bugün yarın olmak üzere. Efendi Hazretleri 30 sene evvel kerameti çıktı. Elhamdülillah yakında böyle Ekrem'inki gibi değil. Ekrem de diyordu ya, çok güzel şeyler olacak mı diyordu. Ne diyordu? Her şey çok güzel oldu işte. Her şey çok güzel oldu. Milleti soğana çevirirsen <laughs> her şey çok güzel oldu yani. Ama ben size Allah için Efendinin müjdesiyle, şeyhimin kerametlerini hak olarak 30 sene sonra Ahmet diye hitap edişleri böyle tek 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 görüyorum. Böyle bir mürşidi kamil. Tasarruf acayip. Onun için her şey çok güzel olacak inşallah. Tamam mı? <laughs> Tamam. Allah'ın yolunda olanlar için ölsek de şehadet, kalsak da gaza, bize zarar etme şansımız yok. İmanlı, mümin, ameli salih sahibi, ehli sünnet itikadında olana bela da gelse kârdadır, hayır da gelse nimettedir. Hayır gelirse şükreder, bela gelirse Allah'tan razı gelir, sabreder. Müminin zarar etme tehlikesi yoktur. Niye? Aceben li emril mümini inne emrehu hayrun kulluh ve leyse zâlike illâ lil mümini diyor. Sahih hadis. Bu ancak imanlı ehli sünnet itikatlı müminlere nasip olur diyor hadis-i şerif. Zaten ehli sünnet dışındakiler muteber değil imanları şey. Ha, kafir denemiyor bazılarına ama tabii delil yetersizliğinden <laughs> mesela. Ama tabii Mevla ne yapacak? Bidat ehli. 72 fırkayı konuşuyor. Bu ancak mümine nasip olur. Şaşarım müminin işine. Hayran kaldım diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Niye diyor? Hiç başına gelende şer yok. Bütün işi hayırlıdır. Nasıl şer yok? Adam entübe olmuş. Öbürü bas bas bağırıyor. Öbürü kaza geçirdi. Öbürü iflas etti. Öbürü hapse girdi. Biz kaç kere girdik yani. Ama hep hayır oldu. Müminin işi tümü hayırlıdır. Ne bela gelse de hayır. Niye? İn asabetu serrâ'u fehamidallah feşekere fekâne hayran. Bolluk gelse, bereket gelse, sağlık gelse, sıhhat gelse, nimet gelse şükrediyor, sevap alıyor, hayırlı oluyor. Ve yine sahabetu darra, zarar gelse, kıtlık gelse, fakirlik gelse, işsiz kalsa, bela olsa, hasta olsa, hapishaneye düşse, müminse, salih amel sahibi müminse, O zaman fesabera feradiye. Razı gelir, sabreder, Allah'ımdan geldi der. Sevgilinin her işi sevgilidir der. O zaman fekâne hayran le. Yine hayır olur çünkü sevap alır. İnnemâ yuvaffas-sâbirûne ecrahum bigayri hisab. Sabredenlere ücretleri hesapsız kitapsız verilecek. Bundan dolayıdır ki kardeşlerimiz biz yolda sebat edelim, ehl-i sünnet itikadını muhafaza edelim. Bize şer yok. Bize şer yok. Şer gibi görünse de ve asâ en tekrâhu şeyen, bir şeyi istemiyorsunuz bazı kere ama ve hayrul leküm, o sizin için hayırlı olur. Ve asâ en tuhibbu şeyen, bazen bu olsun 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 diye çok istiyorsunuz ama ve şerrul leküm, halbuki onun olması size şer getirecek. Niye? Zengin olacaksın ama cemaati kaçıracaksın, salebeye döneceksin. Salebeye döneceksin, sohbete gelemeyeceksin parayı bulduğun zaman. Anladın mı? İlle zengin olayım, çok yardım ederim. O çok gördüm ben hele zengin olanları. Şimdi tarafımıza bakmıyor, telefonumuzu açmıyorlar. Ya öyle çok zengin oldular, bizim 40 senedir gelen gidenimiz var. Öyle değil. Allah'tan her şeyin hayırlısını isteyelim. Vallahu ya'lemü ve entüm la ta'lemün. Allah her şeyin akıbetini biliyor. Siz yanınızdaki şeyi bilmiyorsunuz ya. Onun için Mevla'ya havale ediyoruz. Ama bize şer yok. Her şey çok güzel olacak diyebiliriz. Niye diyebiliriz? Çünkü müminiz. Çünkü ehl-i sünnet itikadımız var. Ama ehl-i sünnet üzere olmasan, her yolsuzluğa bulaşırsan, İngiltere ile anlaşırsan, ama bilmem nereyle kırıştırırsan, Biden ekibiyle anlaşırsın, bu sefer Trump gelir. Trump da seni satar. Amerika satar, her tarafı satar. Ha, anladın mı? Herkes bilmem neremi öpüyor demiş herif. Dün öyle demiş. Bütün ülkeleri bilmem ne edeceğim diyor. <laughs> Yani onun için Allah'a güvenen kazanır. Amerika'ya, İngiltere'ye, Kanada'ya güvenenin durumu bir olur. Biz bunları önceden söylemiştik. Uyarmıştık. Ne yapacağız yani? Evliya olma ne lüzum var? Lüzum var da öyle keşfimiz açılmıyor tabii. Ama biraz da kafan çalışacak kardeşim ya. Biraz da öngörün olacak. Onun için biz eminiz ki sonumuzu Allah hayır yapacak. Amin. Dualarda amin. Rabbimiz Tebareke Teala ahir akıbetlerimizi hayır eyleye. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Bu yolda devam edenin şer ihtimali yok.